Değerli izleyiciler, güncel ekonomide sektörün öne çıkan isimlerini ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün konut sektörünü ele alacağız ve gayrimenkul denince ve danışmanlık denince akla gelen ilk isimlerden birini ağırlıyorum bugün ve bunun da mutluluğunu yaşıyorum. Sevgili Nilüfer Kas'la birlikteyim. Hoş geldiniz.
Sağ olun Nazlı Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Hoş buldum.
Nilüfer Hanım, hemen başlayalım.
Başlayalım.
Fiyatlar arttı, faiz arttı, ipotekli satışlar düştü. İsterseniz önce bir Kasım ayını konuşalım, sonra da bu yıl nasıl geçti?
Tamam. Kasım ayında aslında beklediğimiz düşüş çok sürpriz olmadı. Çünkü Ağustos ayından başlayarak, yani Haziran ve Temmuz ayında pik yapan konut satış rakamları Ağustos'tan itibaren düşmeye başladı. yüz yetmiş, yüz kırk, yüz otuz ve en son Kasım ayında yüz on iki bin satışı görmüş olduk. Ee, bu sene çok ilginç bir sene oldu. Çünkü Mart ayında kapandığımız andan itibaren konut sektöründe biz bu seneyi bu haliyle kapatacağız diye düşünürken Haziran ayında hükümetin sıfır altmış dörtlere inen konut faiz oranlarıyla çok büyük sürpriz yaşadık. Çünkü kırk günlük sürede kırk milyar liralık bir ko-, şey kredi kullandırıldı konut almak isteyenlere.
kırk gün sürede kırk milyar.
Evet ve şunu söyleyebiliriz. iki yüz bin, yani yüz doksan dokuz bin küsür Haziran'da satılan konut sat-, şeyi var, sayısı var. E, Temmuz'a geldiğimizde bu sayı iki yüz yirmi dokuz bine çıkıyor. Yani iki ayda neredeyse dört yüz elli bine yakın bir konut satıldı. Ve bu sanıyorum, e, Cumhuriyet tarihinin en fazla konut satılan dönemi oldu.
Haziran ve Temmuz.
Temmuz bu seneyi kurtaran zamanlar oldu.
Hı hı.
Fakat tabii ki, e, bahar ve o rüya çok fazla sürmedi. Ağustos'un ilk birinci haftasında konut faiz oranları tekrar sıfır altmış dörtten sıfır doksan dokuza, bugün geldiğimiz noktada en düşük faiz oranı sanıyorum bir seksen civarında ve daha yüksek ikiye olan bankalar da var.
Evet. Peki hazır faizden bahsederken, şimdi Merkez Bankası'nın dün yapmış olduğu faiz artırımı ile birlikte krediye olan taleplerde azalış da beraberinde gelecektir ki gelmeye de başladı.
Tabii.
Sektörü nasıl etkileyecek?
Şöyle, bu aslında Ee, biz şunu gördük. Hatırlarsanız iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda konut faiz oranlarının iki otuz beşlere hatta üçlere çıktığı dönemi hatırlarsınız.
Evet.
O dönemde hepimiz ağlıyorduk. Yani konut sektörü, gayrimenkul, inşaat. Çünkü inşaat sektörü dediğimizde aslında iki yüz elli tane alt koldan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve doğal olarak herkes birbirini tetikleyerek bir şekilde olumlu ya da olumsuz etkiliyor. Doğal olarak ne zaman konut kredi faiz oranları yukarı çıkıyor, tam tersine de satışlar ona göre düşüyor. Bir kere Önümüzde görünmeyen bir, yani flu olan bir sürece girmiş olduk. Yine ne olacağını bilmiyoruz. Kurlar değişiyor, altının fiyatı değişiyor, e, faiz oranları yüksek ve insanların alış iştahı tamamen kapandı. Yani o iştah bizim de öngöremediğimiz bir şekilde çok açıldı ve bunu tetikleyen de en önemli şey sıfır altmış dört faiz oranlarıydı. Ama bu beraberinde neyi getirdi? yüzde otuz kırklara varan fiyat artışlarını getirdi. Yani bu o gün sekiz yüz bin lira olan, yani Mayıs'ta sekiz yüz bin lira olan konutun satış fiyatı e, Ağustos'ta bir milyon yüz, bir milyon iki yüz bin liraya çıktı. Yani burada tamamen bir dengesizlik oldu.
Ama anlattığınıza göre de her ne kadar fiyat artsa da talebi değiştirmedi.
Hı hı.
Çünkü insanları krediye yöneltti.
Tabii insanlar on yıllarını borç ödemek üzere ipotek altına aldılar. Yaklaşık yani e, dört yüz beş yüz binin üzerinde insan buna başvurdu ve kredi kullandılar. Tabii ki biz şunu istiyoruz sektör olarak. Her zaman dengeli bir fiyat düşüklüğü olsun. Yani faiz oranları her zaman sıfır doksanın altında olsun. Ve fiyatlar da öyle bir anda yüzde otuz kırk artmasın. Çünkü insanların dengeleri bozuluyor. Alıcıların da satıcıların da dengesi bozuluyor burada Nazlı Hanım. Çünkü satıcılar acaba daha fazlaya satabilir miyim diye onun e, hesabını yapıyor. Alıcılar da ya daha fazla artar korkusuyla daha fazla talepte bulunuyorlar.
Hazır bulmuşken kaçırmayayım, gideyim kredimi al, çekeyim ve bu konutu alayım.
Kesinlikle çok doğru. Yani denge hiçbir zaman birbirini dengeleyen bir e, tablo ortaya çıkmıyor maalesef.
Peki önümüzdeki süreçte iki bin yirmi birden bahsedelim. O zaman fiyatlar düşer mi?
Şimdi satış rakamları düştü ya. Şimdi bu satış rakamlarının düşüşü satıcılarda şöyle bir kafalarında soru işareti yarattı. Acaba benim konutum satılacak mı? Yani şimdi burada düşüş onları da tabii bir şekilde etkiliyor. Bazıları tekrar fiyatlarda revizyona gitmeye başladı.
Çünkü sizinle yaptığımız yayınlarda hep bana söylediğiniz bir şey var. Satıcının fiyatı arttırması çok kolay oluyor tabii ki de.
Hı hı.
Ama arttırdığı yerden geri çekmesi zaman alıyor.
Çok zor. Zaman alıyor ve orada iki tane kayıp oluyor. Bir paradan kaybediyor satıcı, bir de zamandan kaybediyor ki zaman en önemli.
Evet.
Hele T L'nin bulunduğu durumu göz önüne alırsak her zaman e, artan fiyatları düşme kısmında çok ciddi kayıplar meydana geliyor. Şu anda önümüzdeki iki bin yirmi bir nasıl geçecek dersek, şimdi iki bin yirmiyi biz böyle hiç beklemediğimiz bir tabloyla başladık ve hiç beklemediğimiz bir şekilde sürprizlerle geçti ya. iki bin yirmi birde de iki tane senaryo aslında var Nazlı Hanım. Bir tanesi şöyle, şimdi e, Ocak iki bin yirmiye girdiğimizde e, konut stok oranı dokuz yüz bir milyon civarındaydı. Bu satışlarla, yani bu sene Kasım ayı sonu itibariyle yaklaşık beş yüz bin konut birinci el satıldı. Yani sıfır konutlar satıldı. Bu şu demek oluyor. Yani yine elimizde beş yüz bin civarında hali hazırda stokta konut var. Yani birinci elde satılacak konut var. Bir rakam daha vereceğim. Yine TÜİK verileri diyor ki bize geçen seneye göre, yani Ocak iki bin on dokuzun Ocak ve Kasım ayına göre bu seneki arada e, müteahhitlerin yapı başvuru izinlerinin artışı yüzde yetmiş iki olmuş. Yani e, biliyorsunuz müteahhitler korkuyordu.
Şimdi onu soracaktım. Yüzde yetmiş iki.
yüzde yetmiş iki bir artış var. Bu ne demek? Önümüzdeki dönemde, yani bu sene yapı ruhsatlarını aldılarsa işte on sekiz yirmi dört ay sonrasında yeniden bir sürü e, proje hayata geçmiş ve yapılıp bitmiş olacak.
Proje mi?
Bu da şu demek, tekrar yeni arzlar demektir. Buradaki fiyat bir ne kadarının hızlı bitirilip bitirilmesine bağlı. İkincisi de şunu öngör-, öngöremiyoruz. E, satılan e, konutlar eski fiyatlarla üretilen konutlardı. Şimdi biliyorsunuz yeni dönemde her şeye zam gelince yüzde kırk ile altmış arasında. Şimdi yeni üretilen konutlardaki e, maliyetler de yüzde ellinin üzerine arttı. Yani bugünkü rakamlarla gelecekte satılacak rakamlar farklı olacak. Çünkü insanlar ürettiklerinin üzerine kar da koymak zorunda kalacaklar.
Yüzde kırk ve yüzde altmış oranı arasından bahsediyorsunuz. Çok ciddi bir rakam.
Evet, evet.
O zaman şu soru geliyor tabii akla. Şimdi konutunu satmak isteyen satıcı acaba fiyatı düşürsün mü?
Hı hı.
Yoksa zaten yeni yapılan projelerin fiyatı çok fazla. E benim acelem de yok. Vakti geldiğinde benim fiyatım daha makul olacak. Ben de istediğim fiyata satabilmiş olacağım algısı var mı? Bir de çok özür dilerim.
Hı hı.
Bir de madem yeni projeler şimdi söylediniz önümüzde karşımıza çıkacak, konut yatırım aracı olarak kullanılmaya devam edecek mi?
Konut e, Türkiye'de her zaman kazandırıyor. Son beş yıla baktığımızda Türkiye'deki konut satış fiyatlarının yüzde kırkın üzerinde artış gösterdiğini biliyoruz. Ve bu seneki artış da yüzde yirmi üçün, sadece iki bin yirmide artış ortalama tüm Türkiye'de yüzde yirmi yirmi üç civarında olmuş. Yani Türkiye'de konuta yatıranlar hiç kaybetmiyorlar. Fakat diğerlerinde bazen zaman zaman hızlı kazançlar oluyor. Sadece konuttaki kazanç biraz daha zamana yayılan bir kazanç olarak söyleyebiliriz. Şimdi e, bu bekleme kısmı var ya, tok satıcı kısmı.
Hı hı.
Tok satıcılık yine kaybettiriyor Nazlı Hanım. Neden biliyor musunuz? Konutumuz eskiyor. Şimdi deprem gerçeği Demokles'in kılıcı gibi kafamızda e, dururken insanlar bu sene neden birinci el konutlara gittiler?
Ne kadar doğru.
Çünkü İzmir depremi bize bir gerçeği hatırlattı. Her küçük sarsıntı eski konutlara olan ilgiyi azaltıyor. Haklı olarak önce can güvenliğinden yola çıkarak insanlar yeni konutlara başvuruyorlar. Yani can söz konusu olduğu zaman paranın da çok büyük önemi kalmıyor. Bu seneyi düşünün. Mesela e, bahçe katları, dubleksler en zor satılan konutlardı. Ya da işte e, müstakil evlere çok fazla ilgi yoktu.
Balkonlu. Hı hı.
Müstakil evler yok sattı. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tepeören'de geçen sene, yani Ocak ayında, bu yılın Ocak ayında bir buçuk milyon liraya satılmayan e, işte bahçeli bir e, villa e, şeyin Eylül ayında iki milyon sekiz yüz elli bin liraya alıcı buldu. Yani o nedenle de e, istekler ihtiyaçlarla yer değiştirdi. Geçmişte neyi beğeniyorsanız onu alıyordunuz. İstekler ön plandaydı. Gözünüze güzel gelendi. Ama bu sene ihtiyaçlar öne çıktı. Çünkü pandemi bize başka şeyleri öğretti. İhtiyaçların varlığının ne kadar önemli olduğunu fark ettirdi.
Pandeminin öğrettiği şeylerle birlikte sektörde neler değişti?
Çok şey değişti. Bir kere bizim satış şeylerimiz değişti, yöntemlerimiz değişti.
Nasıl?
Eskiden elli kez bir daireyi elli kez gösterirdik, bir tane alıcı olurdu.
<laughs> Doğru.
Şimdi en fazla on defa gösteriyoruz, bir kişi alıyor. Yani bir kere e, bu hizmet verme kısmında sayılar azaldı. E, teknolojiyi çok kullanır olduk. Drone çekimleri, sanal turlar, görüntülü gezme, bütün bunlar bize yakın teması uzaklaştırmayı öne aldı.
Ne kadar zorluk çıkardı?
E, şöyle, buna hazır olanlar için çok zorluk çıkartmadı aslında.
Ya da çıkardı mı?
Hepimiz buna bir önde hazırlığı olanlar çok hızlı adapte olduk. O nedenle de zorlanmadık. Fakat yerelde, yani lokal emlak sektöründe bu biraz zorladı. Ama özellikle alıcılardan şu geldi. İnsanlar hep dokunarak almayı severler ya. O yüzden dokunarak almaya alışkın ya da işte yirmi tane daireyi görüp sonra karar vermek isteyenler için de orada bir durma noktası oldu. Çünkü hem satıcılar hem de alıcılar sağlıklarını ön plana alarak daha az görecekleri, daha az randevu almaya başladılar. Yani burada da çok büyük değişiklikler oldu.
E, biraz önce dediniz ya, istekle ihtiyaç arasındaki denge değişti.
Hı hı.
O zaman bir de alışkanlıkla istek ve ihtiyaç arasındaki aslında üçlü denklem de değişmiş oluyor. Peki şunu merak ediyorum. Biraz önce T L'ye dikkat çektiniz.
Hı hı.
T L'nin değer kaybetti, kaybetmiş olması, özellikle dolar T L sekiz ellilere çıktığı dönemde yabancıların ilgisi ne oldu?
Bu sene çok ilginç bir şey oldu aslında Nazlı Hanım yabancılarla. Ben de çok sık yabancılarla e, alım satım yapıyorum ve onların içindeyim.
Bu sene e, çok dengeli bir alım oldu yabancılarda. Yani ortalama her ayın sonunda beş, beş bin beş yüz civarında yabancıya satış oldu. Burada da en çok öne çıkan İranlılar ve Iraklılar oldu. Bu sene en çok bizden alım yapan e, ülke vatandaşları İranlılardı. Ve onlar da projelerden özellikle aldılar ve online alışverişi çok yaptılar. Bildikleri projeler...
Süresi belli mi? Acaba Covid'den kaçmak için de Türkiye'yi tercih etmiş olabilirler mi?
Onun için değil, çoğunluğu yabancı, yani e, Türk vatandaşlığına, evet vatandaşlığa geçmek için bu alımların yani çok çok önemli bir kısmı tamamen yabancı, e, Türk vatandaşlığına geçmek içindi.
Vatandaşlık için.
Yani orada çok büyük böyle bir e, şey e, grafikte yükselme yok, hep bir dengede gitti. Yani altı binleri hiç bulmadık mesela, altı bin satışı hiç bulmadık. Hep beş binler seviyesinde kaldı.
Satış şeklinizde değişikliğe gitmek zorunda kaldığınızı söylediniz. Peki her şey eskiye dönse siz de geri döner misiniz?
Şöyle, bunları bırakmayız çünkü bunlar, yani şu anda uyguladığımız yöntemler aslında dünyayla da bir anlamda entegre olmamızı sağladı. Amerika'da, Kanada'da diğer gayrimenkulcülerin yaptıkları şeyleri biz biraz geriden ama bugün takip eder olduk. Ben geri dönmek istemem çünkü bu beni aslında uluslararası bir satışa da yönlendirdi ve ülkeler arasındaki sınırı da kaldırdı. Yani insanlar gerçekten almak istedikleri şeyi online ve ben FaceTime'dan ev gezdirdim bu sene çok sayıda. Yani bu çok ilginç tecrübeler kazandık. Ama şunu söyleyebilirim. İnsan, bu ev değiştirmeler var ya, konut değiştirmeler. Onlardaki en büyük konu ne biliyor musunuz? Ofisten eve taşınıldı biliyorsunuz. Ve insanlar home office çalışırken anladılar ki ya bir artı bir ya da iki artı bir benim ihtiyacımı görmüyor. Çünkü bir tane daha bir ofise ihtiyaç duydular.
Çalışma odası.
Evet, mutfakta ya da işte salonda arka taraftan çocuk yürürken ya da işte anne baba derken ya o çalışma ortamının çok da sağlıklı olmadığını gördüler. Ve evlerine işte iki artı birde oturanlar üç artı bire geçtiler, üç artı birde olanlar daha büyük evlere geçtiler. Böyle değişiklikler de bu sayıların artmasına sebep oldu. Burada ama e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü de iyi bir sınav verdiğini düşünüyorum. Özellikle web tapu çok iyi işledi biliyor musunuz? Yani eskiden siz e, tapu dairesine giderdiniz, olağanüstü kuyruklara girer, başvurunuzu yapardınız, saatlerce beklerdiniz. Şimdi web tapu üzerinden başvurunuzu yapıyorsunuz ve sadece imzaya gidiyorsunuz. O temassızlık oraya da sirayet etti ve onlar da iyi bir sınav verdiler bu alanda.
Arazi, arsa alımları da arttı mı yoksa daha ağırlıklı olarak konut mu?
Şöyle, arsalarda çok ciddi bir artış var. Yine geçen seneye göre yüzde kırkın üzerinde bir arsa satışı var. Tabii burada imarlı arsalar çok ciddi şey gördü, revaçta oldu.
Çünkü e, müstakil ev bulamayanlar, yok sattı dedim ya, gerçekten müstakil ev doğru rakamla ama bahsediyoruz. Diyeceksiniz ki baksak bir sürü müstakil yine ev satılık. Doğru rakamlarda rayiç fiyatlarındaki bulamayanlar bir arsa alayım, üzerine kendi evimi yapayım ya da bir konteynerde yaşayayım. Yani bu pandemi hepimizin hayata olan bakışını tamamen değiştirdi.
Satışlarda artış olduğunu söylediniz. Peki ya fiyatlar?
Fiyatlar da arttı doğal olarak. Yani nerede talep fazlaysa hemen orada bir uyanış oluyor ve fiyatlar maalesef şey yapmadan, yani kimsenin kontrolünde olmadan yine orada da söylenilen TÜİK'in rakamlarında yine yüzde otuzlara varan bir önceki yıla göre arsa metrekare birim fiyatlarında artış var.
Önümüzdeki yıl için iki senaryodan bahsettiniz. Ama tabii ki de herkesin de merak ettiği bir asıl soru şu. Önümüzdeki sene konut sektöründe fiyatlar bir neye göre belirlenecek? İki, şu an tahmin ettiğiniz bir aralık var mı?
Yani şu anda o çıkan rakamlar üzerindeki köpük alınacak bir kere Ocak, Şubat ve Mart aylarında. Çünkü zaten yıla ilk başladığımızda hep bu şey durgunluk olur. O durgunluk satıcıların o yükseltmeden normale dönme kısmındaki köpüğü alacak. Biraz o anlamda alıcılar mutlu olacaklar. Hı hı. Fakat müteahhitlerin burada, yani sıfır konut satan müteahhitlerin nasıl bir yol izleyecekleri, geçmişte olduğu gibi yeter ki maliyetimi kurtarayım mı diyecekler? Yoksa ya biz zaten yeteri kadar elimizi taşın altına koyduk, bu sefer biz de kazanalım mı diye, diye düşünecekler. Yani orada yine iki bin yirmi gibi konut sektörü iki bin yirmi birde de bilinmezliklerle giriyoruz aslında.
Müteahhitlerle sizin gibi danışmanlar arasında daha sıkı bir iletişim oluştu mu?
Oluştu çünkü biz her zaman e, sonuçta alıcıyla satıcıyı, bu ister müteahhit olsun ister bireysel satıcı olsun, e, orta bir noktada ve doğru rakamda buluşturmaya çalışıyoruz. Müteahhitler her zaman biraz tabii ki doğal olarak ticaret yaptıkları için bu tarafı çok görmüyorlar. Hı hı. Biz mümkün mertebe bu taraftaki e, düşünceyi de o tarafa aktararak, yani bundan sonra yapacakları projelerdeki mimari projeleri bile değiştirdiler. Eskiden balkon yoktu. Yani o Fransız balkonları vardı ama artık Fransız balkonlarının da işe yaramadığını anladılar. Yani birçok şey bundan sonraki her şey mimari olsun, fiyatlandırma olsun ya da işte konumlandırma olsun, her şey bu pandemiden sonra tekrar revize edildi.
Uluslararası standartlarda Türkiye konut sektörü nerede?
Bak,
Şimdi siz böyle söyleyince, Fransa gibi örnekler verince tabii merak ediyor insan.
şöyle çok yeni dersime çalıştım bu konuda. <laughs> İran'da da bir e, gayrimenkul zirvesine katıldım konuşmacı olarak. Şunu söyleyebilirim, Amerika'da son bir yılda konut satışlarındaki fiyat artışları yüzde dört ile en fazla yüzde sekiz arasında kalmış.
Hı hı.
İran'da en yakın komşumuz bizden sonuçta konut alan bir e, ülke. E, onlardaki artışlar da yüzde on üç civarında kalmış. E, bizdeki artış belli. yüzde otuzun üzerinde artış var. Yani Türkiye her zaman gayrimenkul konusunda e, konut da kazandırıyor ve kazandırdığı için de yatırım yapanların hem yurt dışından hem yurt içinden daha her zaman birinci sıraya koyuyor gayrimenkul ve konut sektörünü. Yani Avrupa'da da rakamlar çok aslında e, yükselmemiş durumda. Hep yüzde onun altında artışlar söz konusu Nazlı Hanım bu noktada.
Peki bu süreçte Avrupa'daki aslında asıl soru şu. Şimdi daha çok tabii ki de e, Arap ülkelerini söylediniz. Onların Türkiye'ye olan ilgisinden bahsettiniz. Avrupa'dan ilgi nasıl?
Avrupa'dan ilgi şöyle, hep alt sıradalar aslında. Onların e, daha çok tercih ettiği yerler de Çanakkale ve Ege bölgesi. Daha böyle denizle iç içe oldukları yerler.
Deniz.
Ve e, Antalya diyeceksiniz, özellikle Akdeniz'e kimler ilgi gösteriyor? Yine İran ve Iraklılar ilgi gösteriyorlar. Orada da onu söylemek e, yanlış olmaz.
Peki. Şimdi o zaman özetlemek gerekirse.
Peki.
Diyorsunuz ki önümüzdeki yıl için iki tane senaryo var fiyatlarda. Faiz oranlarının artması tabii ki de ipotekli satışlara yansıdı diyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu yıl genel olarak bütün rakama bakıldığında olumlu geçti diyorsunuz.
Hı hı.
Sizin de Türkiye'de kaçıncı sıradaydınız ciro bazında? Beşinci.
Evet.
E, tabii sizden de bu deneyimlerinizle birlikte çok e, değerli bilgiler aldık.
Beşincisi.
Ama size teşekkür etmeden evvel önüme bir tane daha soru geldi.
Peki, tabii.
İzninizle onu da okumak istiyorum. Evet, arsa tarla, bunu bu soruyu sormuştuk sevgili Hakan Yılmaz ama tekrarlayabilelim. Arsa ve tarlada özellikle hangi bölümlerde, bölgelerde fiyat artışı oldu?
İstanbul'a yakın bölgelerde insanlar daha kolay ulaşabilecekleri yazlık bölgelerde oldu ama İstanbul'a yakın olan o bölge, yani şöyle düşünün, İstanbul'a yakın neresi diye düşünürseniz işte bir saatte ya da iki saatte ulaşabilecekli.
Yazlık bölgelerde olmadı mı?
Şile'de arsa kalmadı. Gerçekten zeytinlikler bile satıldı.
Onu duydum.
Çünkü zeytinliklere evet konut yapamıyorsunuz ama bir konteyner tarzı bir şey kondurabiliyorsunuz. O yüzden işte Silivri tarafında yok sattı. Yani bu sadece yatırım için değil, insanların biraz da nefes alacakları, hafta sonu kaçacakları ve izole olacakları evler olarak düşünebilirsiniz. Bu alımların altındaki yatan sebebi.
Benim çok ilgimi çekiyor çünkü e, tecrübeyle, yaşadığımız hikayelerle çok şey değişti.
Çok.
Harcama alışkanlıklarımız değişti. Siz söylediniz, kredi çekme alışkanlıkları değişti. Ee, gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Çok merak edilen soruların hepsini bir şekilde yirmi beş dakika içerisinde yanıtladık. Tekrardan teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, Güncel Ekonomi'nin bugünlük sonuna geldik. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum.